Sağ ol, teşekkürler abi.
Nasılsın abi?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
İyisiniz. Sağ olun. Nohut alacağız da biz.
Tabii.
Bize iki üç tane destek verebilir misiniz?
Tabii efendim.
İyi olur ya, aynen. Siz bu nohutları başlık parası için mi topluyorsunuz yoksa?
Evet abi.
Evet. He, hayırlı olsun.
Buyurun. Zeka geliştirici nohutlar tansiyona, kalbe, şekere, bağırsaklara birebir. Bina bina sevdim o vicdansızı, bina bina sevdim o hayırsızı, bina bina sevdim o vicdansızı, bina sevdim, bina bina sevdim. Tükendi vakti ömrüm, dilde sermaye bir ah kaldı gülüm aman aman. Aman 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 aman. Vay be, dünya işte ha. Ne yapalım? Başlık parası için ne hallere düştük. Kader utansın. Başlık parası bitmedi abi.
Nasıl olacak?
E ne yapalım, kaçırsak başımız belaya girer. Ne yapalım abi, kan davası olur. Ben bittim, başlık parası bitmedi. Kız anası kız babası kaçtı başlık parası. Kalbe şekere bağırsaklara birebir. Kısmet de açıyor. Şansınızı denemek ister misiniz? Buyurun zeka geliştirici nohutlar. Tansiyona, kalbe, şekere, bağırsaklara birebir. Aşk böyle işte. Arkadaşlar araba paytana. Oraya.
Evet.
Bir kilo burada var abi. Kilo ileride size vereyim abi. Bizim nohutlar zeka geliştiriyor abi. Başlık parası için nohut satıyorum abi. Kendime para biriktiriyorum evlenmek için. Kimseye muhtaç olmamak için.
İki buçuk abi. İki buçuk kiloluk da yapabilirsin.
Tamam efendim. Günde iki yüz üç yüz demet nohut satıyorum. Kendime para biriktiriyorum evlenmek için. Herkesin e, nohut almaya bekliyorum. Günde bir sürü arkadaşlar resim çekiyor nohut almak için. Yani memnunum.
Sevdiğin, evlenmek istediğin bir kız var mı şu anda?
Şu an yok da işte inşallah kendime para biriktiriyorum. Şey olursa evlenmeyi düşünüyorum.
İnşallah olur. Kısmet. Tabii bir sürü insanların ilgisini çekiyor. İnsanlar seviniyor, ilgi çekiyor.